Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezîne ma'ahu eşiddâ'u alel küffâr ruhamâ'u beynehum. İlâ âhiril âye. Sadakallahul azîm. Kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem men lâ yerham lâ yurham. Sadaka Resulullah ve netekâbibullah ve kemâ kâl. Aziz Müslümanlar, rahmetiyle bütün varlıkları kuşatmış olan Mevlamız, birbirlerine karşı merhametli olan müminleri övmüş ve onları sevdiğini bildirmiştir. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şahsında müminlere şöyle emir buyurmuştur. Müminlere merhamet kanadını ger. Tebliğ ettiği rahmet kitabı Kur'an'la ve merhamet yüklü şanlı hayatıyla alemlere rahmet olmuş aziz Peygamberimiz de merhameti şöylece ilkeleştirmiştir. İnsanlara merhamet etmeyene Allah merhamet etmez. Can taşıyan her bir varlığa büyük sevaplar, armağanlar vardır. Aziz müminler, İslam dininin emir buyurduğu ve vasıflanılması gerektiğini duyurduğu merhamet, yaratılış çizgisini korumuş, insanların duymaları tab- tabii olan tek boyutlu bir yürek sızısı değildir. Bağışı ve lütfu gerektiren bir acıma şeklindeki sözlük anlamından hareketle, İslami merhameti ahlaki görevler manzumesi olarak tanımlayabiliriz. Evet, İslami anlamıyla merhamet, Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamberimizin hadislerinde müminlerin birbirine karşı yapmaları emrolunan ve öğütlenen maddi ve manevi bütün görevleri ve yardımlaşma türlerini içine alan ahlaki yükümlülüktür. Merhametin gereği olarak yapılması zaruri olan vazifelerimizi şöylece özetleyebiliriz. Müminleri kardeş ve dost bilmek, kültürel, siyasi, iktisadi her alanda ve her düzeyde onlarla yardımlaşmak. Onları İslam dininin olgun aklın ve bilimin verilerine özel ifadesiyle marufa çağırmak, İslam'ın aklın ve tecrübenin sakındırdıklarından yani münkerden kaçındırmak, maddi sıkıntı, sıkıntılarını gidermeye ve manevi problemlerini çözmeye yardımcı olmak, Nefislerimiz için sevdiklerimizi onlar için de sevmek, yöneticileri dahil müminlere duacı olmak, mütevazı, barışsever ve güleç yüzlü olmak. Yöneticileri dahil müminlere duacı olmak derken burada kendinden olanlara duacı olmak demektir. Onları korkutmamak, zarar vermemek, sırt çevirmemek, kin duymamak, veremeyenlerine verici, gelmeyenlerine gidici ve intikama muktedir iken haksızlık edenlerini bağışlayıcı olmak. Müslümanın Müslüman üzerindeki hakları olan şu altı görevi yapmak, selam vermek, davete icabet etmek, hastalıkta ziyaret etmek, danıştığı zaman doğru olanı söylemek, aksırdığı ve elhamdülillah dediği zaman Allah sana merhamet etsin duasında bulunmak, ölüm halinde cenaze namazına katılmak. Aziz müminler, her biri bir ayet ve bir hadis hükmünde, hükmüne dayanan ve de güç ölçüsünde yapılması gereken bütün bu ahlaki görevler merhametli olmanın gerekleridir. Örneğin dost bilmeden, yardımlaşmadan, duacı ve affedici olmadan, sevdiklerimizi müminler için de sevmeden nasıl merhametli olunabilir? Zarar verilirken, kin tutulurken, yardımsız ve korumasız bırakılırken merhamet gerçekleşebilir mi? Aziz müminler, kişi değinilen merhamet görevlerini yalnız sürekli münasebetler içinde bulunduğu veya bağlı olduğu ekolün mensubu olarak gördüğü müminlere tahsis etmemelidir. Ne kadar günahkar olursa olsun, yüreğinde iman taşıyan bütün müminlere karşı merhametli olunmalıdır. Hatta Yaradan'dan ötürü bütün insanlara karşı merhametli olmalıdır. Çünkü Peygamberimiz merhameti bütün insanlara teşmil etmemizi de şöylece emir buyurmuşlardır. Merhametli olunuz. Birbirinize merhamet etmedikçe gerçekten iman etmiş olmazsınız. İman etmedikçe de cennete giremezsiniz. İyice biliniz ki sözünü ettiğim birinin dostuna merhamet etmesi değildir. Genel olarak bütün insanlara merhametli olmaktır. Aziz Peygamberimizin sunduğumuz öğütleri çizgisinde müminler birbirlerine karşı merhametli olmanın yanı sıra bütün insanlara karşı da merhametli olmalıdırlar. Zira mümin olduğumuz için bize düşmanlık yapmayan, inançlarımıza engel olmaya çalışmayan ve bize egemen olup ezmek amacını gütmeyen insanlara karşı iyilikperver ve adaletli davranarak merhamet göstermemizde Allah'ın sevgisi ve ahiret mükafatı vardır aziz müminler.
Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretleri Mümtehine Suresinin sekizinci ayetini şöyle buyuruyor. Temel hak ve özgürlüklerini çiğneyerek sizinle dininiz sebebiyle savaşmamış ve sizi yurtlarınızdan çıkartmamış olanlara iyilik yapmaktan ve adalet göstermekten Allah sizleri alıkoymaz. Bilakis O iyilik yapanları ve adaletli davrananları sever diye buyuruluyor. Merhametimiz insanları aşmalı, hayvanlara da şamil olmalıdır. Zira Peygamberimizin müjdelediği gibi can taşıyan tüm varlıklara merhamette Allah'ın hoşnutluğu ve ahiret armağanları vardır aziz müminler. Salat ve selam üzerine olsun. O bir hadislerinde şöyle buyurmuşlardır. Akrabaları ve Müslümanlara karşı merhametli ve ince tutumlu olan kişi cennetliktir. Müminler, merhamet İslam ahlakının özüdür. Onu yürekte duyulacak bir sızı şeklinde değil, açıklamaya çalıştığımız gibi görevler dizisi olarak anlamalı ve yaşamalıyız. Yaşamaya çalışırken de Rahman ve Rahim olan Rabbimizden bize merhamet etmesini dilemeli, merhamet duygularımızı geliştirmesini de istemeliyiz. Hutbemi Kur'an-ı Kerim'de bize öğütlenen bir dua örneğiyle bitiriyorum. Müminun suresi ayet yüz on sekizde Cenab-ı Zülcelal ve Kemal Hazretleri şöyle buyuruyor. Rabbine şöylece yalvar. Rabbim bağışla ve merhamet et. Zira sen merhamet edicilerin en hayırlısısın. Ela inne ahsenel kelam ve ebla'n nizam. Kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kurel Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.